Evet, toplantımızı kaydetmeye başladık. Hoş geldiniz. C arct projesinin öğrencileri ve öğretmenleriyle e, proje toplantısına başlıyoruz. Bize bugün öğrencilerimiz hmm, sınıfta kullandığımız uygulamaları anlatacaklar. Hızlıca başlarsak e, Ecrin'le başlayacağız. Ecrin burada mısın? Aynen, Ecrin buradasın.
Evet, buradayım.
Merhabalar. Bize kısaca kendini tanıtır mısın? Neredesin? Hangi okuldasın?
Ee, ben Ecrin. Kılıçarslan Anadolu Lisesi'nde e, dil bölümü öğrencisiyim, on birinci sınıf.
Hı hı. Tamam. Sen bize Kahoot'u anlatacaksın değil mi Ecrin? Sesin kısıldı. Gelmiyor. Ee, bir dakika. Sesin şu an gelmiyor Ecrin ama konuşur musun?
Şu an geliyor mu sesim?
Heh, şu an geliyor. Sıkıntı yok. Diğerlerinin seslerini kısıyorum. Ee, böyle ses yankılanmasın, sizi rahatsız etmesin diye. Ee, yine de açıp katılabilirsiniz bir şey olduğunda. Tamam. Ekran paylaşımıyla başlayalım. Ecrin bize Kahoot'u anlatacak. Ekran ben paylaşmayacağım. Sen paylaşacaksın. Hmm. Gelişmiş paylaşım seçenekleri. Bakalım. Tüm katılımcılar ekran paylaşabilir şeklinde ayarladım. Tamam. Evet Ecrin, sanırım şu an ekranını paylaşabilirsin. Deneyebilir misin? Evet, bize Kahoot'u anlatıyorsun Ecrin.
Şu an görüyor musun?
Kısaca anlatman yeterli. Nasıl yapıyoruz, ne yapıyoruz?
Ee, tamam. Ben e, ilk olarak Kahoot nedir, nasıl oynanır, ne işe yarar, biz bunu okulda nasıl kullanıyoruz, bundan bahsetmek istiyorum. Ee, Kahoot'u soru hazırlamak için kullanabiliyoruz. Biz genelde okulda e, konu anlatımlarından sonra soru çözmek için, pekiştirmek için kullanıyoruz. E, öncelikle buradan e, sadece İngilizce için değil, farklı e, dersler için de bulabiliyoruz e, konular. E, keşfet bölümünden ara, arama yaparak e, istediğimiz herhangi bir dersten e, ulaşabiliyoruz. Kendimiz soru hazırlamak istersek de burada oluştur kısmı var, şurada gördüğümüz bir buton. E, buraya basarak kendi sorularımızı oluşturabiliyoruz. E, daha önce burada hazırladığım kısımlar vardı.
E, soru kısmına buradan kendi sorularımızı girebiliyoruz. Herhangi bir soru yazabiliyoruz. E, cevaplar ekleyebiliyoruz bu kısımlara e, ve daha sonrasında doğru cevabı seçebiliyoruz. E, kendimiz buradan işaretleyerek. E, aynı zamanda istersek e, soruları renklendirmek ya da e, daha e, hoşnut hale getirmek için buradan soru ekleyebiliyoruz. Küçük resimler ya da gifler ekleyebiliyoruz bu şekilde basarak. E, istersek soru şekillerini değiştirebiliyoruz. E, klasik bir şekilde quiz şeklinde olabilir ya da doğru yanlış şeklinde işaretleyebiliriz. E, kısa cevaplı, kaydırmalı şeklinde e, değişik şekillerde sorular hazırlayabiliriz. E, saniyelerini buradan yine kendimiz ayarlayabiliriz, saniye süresini. Puan türünü ayarlayabiliriz. İsterseniz, istersek klasik puan türünde, istersek de e, iki kat puan türünde e, bu şekilde ayarlayabiliriz. E, daha sonra istediğimiz kadar soru ekleyebiliriz buraya kendimiz. E, en sonunda soru oluşturmayı bitirdiğimizde de kaydete basmamız gerekiyor. E, buradan sorunun e, Kahoot'un başlangıç şeklini değiştirebiliriz. Kendimiz e, Kahoot'umuza isim verebiliriz. E, bu şekilde ilerleyebiliriz.
Tamam. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Güzeldi gayet. Ee, şimdi bir arkadaşınız kısa bir Kahoot hazırladı bize. Ee, kimmiş? Bakalım. Beray sanırım. Değil mi? Beray burada mısın? Teşekkür ederiz Ecrin'cim.
Rica ederim.
Tamam. Paylaşımı durdurabilirsin. Evet. Beray bize kısa bir e, Kahoot hazırladı sanırım. Değil mi Beray?
Evet.
Tamam. Hadi bize o zaman ekran paylaşımını Ecrin sen durdur. Tamam. Şimdi Kahoot nokta
Hocam. Hocam.
Efendim. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi Beray, e, soruları ekranda görebilmemiz için aynen senin paylaşım yapman gerekiyor.
Ne?
Hepiniz yan ekrana geçip kahoot nokta it ya da başka bir ekrandan olabilir, başka telefondan olabilir.
Bir dakika.
Kahoot nokta it'e giriyoruz e, ve arkadaşımızın bize gönderdiği, ekrana yansıttığı linkle giriş yapıyoruz.
Hı. Evet.
Bir beş altı soruluk sanırım kısa bir Kahoot oynayacağız uygulama yapmak için. Hemen girip herhangi bir kullanıcı adıyla giriş yaparsak.
Evet, bakıyorum hemen.
Hocam,
Efendim?
biz de gireceğiz mi?
Evet, evet, hepiniz, sizler için, öğrenciler için bu Kahoot. Kendi adınızla öğretmenlerimiz de girebilir, öğrencilerimiz de girebilir. Ben girdim mesela, sizleri de bekliyoruz. Kahoot nokta it yazıyoruz. Sonra ekrandaki linki gir, yani kodu girip ismimizi yazıp gir diyoruz. Daha önce oynadınız sanırım.
Hocam başlayabilir miyim?
Biraz daha bekleyelim, arkadaşların gelsin. Beraycığım sen de kendini tanıt bu arada istersen. Neredesin? Nereden katılıyorsun? Nerede okuyorsun?
Hocam e, altıncı sınıfım, Muş'tan katılıyorum.
Tamam. Katılmak isteyen var mı? Başlayalım mı?
Hocam beş soruluk bir e, Kahoot oyunu hazırladık.
Kahoot.
Depremin ilk yetmiş iki saatiyle ilgili.
Ay, çok güzel olmuş. Teşekkür ederiz. Evet, hem de bilgilendirici olmuş. Bizim ortak ürünümüzde aynı zamanda ondan da bahsedeyim. Depremle ilgili çocuklar. Bir video var. Bu videonun e, bölümlerini paylaştık öğretmenlerimizle. Kahoot, işte Jeopardy Lab, sınıfta kullandığımız, şimdiye kadar kullandığımız bütün uygulama ve bugün anlatılan bütün uygulamalarla ilgili e, kısa kısa, yani tekrar depremde neler yapmamız lazım öncesinde sonrasında, bunları kısa kısa farklı Web iki araçlarıyla derleyip yapacağız. Çok da güzel bir e, şey olacak bence sizlerin katkısıyla. Umarım güzel olur. Hadi başlayalım. Vakit kaybetmeyelim. Bazı arkadaşlarımızın dersleri bitecek çünkü. Evet, soruları biz kendi ekranımızda görebileceğiz. Pardon, ekranda göreceğiz. Kendi ekranımızdan kısaca cevap vereceğiz. Yani şu an bilgisayardan bakmanız gerekiyor sorulara. Ekrandan sadece kodlara basıyoruz. Tamam. Evet, altı kişi doğru bilmiş. Devam edelim. Evet, Sena ve Gökçe birinciymiş. Benim ismim yok. Devam.
Hocam,
Efendim.
ama bizde sorular görükmüyor.
Soruları ekrandan bakacaksın. Ekranda e, ekrandan soruları göreceksin. Kendi cihazında sadece renk göreceksin. Okuyayım ben sana soruları istersen.
Tamam.
Tamam.
Sen bir gel. Ne geliyor?
Sen kendi sessiz al, ben okuyorum sana mı? Devam edelim.
Hocam başla.
Ha, devam et Berat.
Tamam.
Evet.
Arkana.
Evet, sessize alalım.
Lazım ben evde. Gel sen beni lazım. Açıyorum ya. Parmağın kaç kadar gel lazım.
Ee, nerede sıkıntı? Şunu aldık. Tamam. Evet. Deprem esnasında aşağıdakilerden hangisi yapılmamalı? Telefonla tüm aileye ve arkadaşlara detaylı haber vermek, balkondan ya da pencereden aşağı atlamak, asansörler kesinlikle kullanılmamalı, pencereden camdan yapılmış eşyadan uzak durulmalı. Yapılmaması gereken. Evet, Sena ve Gökçe yeniyor bizi. Tuğba ikinci. Tamam. Soru dört geliyor. Her türlü tehlikenin, her türlü tehlikenin getireceği zararlardan korunarak yaşamaya ne denir?
Hocam bana sorular
Planlı yaşam, doğru yaşam, güncel yaşam, güvenli yaşam. Kahoot'ta cihazda görünmüyor sorular, ekranda görünmüyor. O yüzden ikinci bir cihaza ihtiyacımız var. Yani bilgisayar laboratuvarı ya da evde daha rahat oynayabiliriz. Ya da challenge şeklinde, yani size gönderilen linklerle oynanabiliyor. Evet. Son sorumuz geliyor. Depremden sonra aşağıdakilerden hangi kurumu aramalıyız? Milli Eğitim Müdürlüğü, Sosyal Yardımlaşma İl Müdürlüğü, İl Afet Acil Durum Müdürlüğü, Tapu Kadastro İl Müdürlüğü.
Hocam ben de.
Evet, ileri diyelim. Evet, bakalım birincimiz kimmiş? Üçüncü Ice, ikinci Sena ve Gökçe, birinci Tuğba.
Hocam ben bunu yapıyorum da telefondan işte olmuyor.
Evet, evet olabilir ama sonuç olarak mantığını kavradınız.
Birine bir birine bir çıkmak gerekiyor.
Bir dakika hemen geliyorum. Evet. Daha sonra oynayabilirsiniz evde de. Şimdi yine ee, çok teşekkür ederiz. Tamam, buradan çıkabiliriz. Eğlenceli bir oyun hem de e, bilgilendirici. Yine Beray arkadaşınız. Beray arkadaşınız hem Ercan öğretmeninize hem de Mine öğretmeninize çalışıyor. Mine öğretmeniniz için bize neyi anlatıyordu hemen bakalım. E, Plickers'ı değil mi Beray? Çok kısaca Plickers'ı alabilirim Beray. Bir iki üç dakika yeterli. Çünkü sanırım sizin ders süreniz bitti.
Merhabalar, ben Emir Emre Burak, altıncı sınıf öğrencisiyim. Muş'tan katılıyorum.
Hı hı.
Bugün Plick, Plickers'ı kısaca anlatacağım size.
Tamam.
Plickers genel olarak bir quiz uygulaması. Buradan hmm, quizler hazırlayarak sınıflara göre hazırlayabiliyorsunuz. Aslında sınavlar da yapılabilir online olarak.
Kahoot'tan farkı bunun kartla oynanması. O yüzden sınıfta daha kolay oynanıyor.
Evet.
Kartları havaya kaldırarak oynadığınız oyunu hazırlamayı gösteriyor size şu an arkadaşlar.
Evet. Kartların resmi de var.
Hı hı.
Hemen göstereyim size.
Oradan birkaç soru göstersen yeterli.
Hocam mesela böyle A falan var. Evet, bu muydu o?
Evet, bu kartlar Plickers işte. Bunları sınıfta oynamıştık. Çok teşekkür ederiz. Sen bize oradan bir soru yazıp göstersen bizim için yeterli olur. Plickers nokta com'dan üye oluyoruz. Ondan sonra nasıl gidiyoruz? Çarpı demen lazım yukarıdan. Evet. Bu ekran geldiğinde nasıl soru hazırlıyoruz? Orayı göstersen bizim için yeterli olur.
Hemen soru hazırlama kısmına gösteriyorum.
Şurada yeni set var en tepede, solda üstte. Sanırım oradan. Hı hı. Aslında bütün oyunların hazırlaması çok kolay. Ve oynaması gerekiyor.
Buradan sorular hazırlayabiliyoruz.
Hı hı.
Burada dereceli yani puanlı şekilde veya anket amacıyla puansız.
Hı hı. Bir tane soru yazalım mı buraya hızlıca?
Soruların
Mesela e, ne diyelim? Environment ya da ne diyelim daha basit olsun. E, hmm, ne diyelim? Basketbol yaz mesela. Onun Türkçesini soralım. Ya da yeter yaz. Basketbol yaz. Aynen. Bunun Türkçesi ne olabilir mesela? Şıkları yazalım. Kolay olsun diye bunu yaptık. Basketbol. Doğru şıkkı ne yapmamız lazım?
doğru şıkkı şekilde işaretliyoruz.
Üzerine tıkladığımızda yeşile dönüyor. Bu doğru şık oluyor. Sonra voleybol, futbol ve benzeri. Bunu ben telefondan girmen, yani ya uygulayan kişinin hem telefondan hem de ekrandan girmesi gerekiyor. Telefondan okutuyor, ekrana sorular geliyor ve cevapları geliyor. Daha sonra aha, sınıfta uygulayabilirsiniz.
Evet, şartlar,
Çok eğlenceli. Sevdin mi Beray?
kartlarda da
Beray, Kahoot mu Plickers mı? Hangisini daha çok sevdin?
Beray, Kahoot'u mu sevdin, Plickers mı?
Kahoot mu, Plickers mı? Hangisi daha güzel?
Hocam bence kaos.
Kahoot'u sevdim. Peki. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Ee, sıradaki arkadaşına geçeceğiz. Sonlandırabilirsin ekranını. Şimdi hmm, devam edelim. Ee, bakalım. Tamam.
Oradan çıkabilirsiniz.
Eren, bize Pet Colorado'yu gösterir misin hızlıca?
Siz de çıkabilirsiniz.
Evet, Eren benim öğrencim.
Tamam hocam.
Hemen ekranını paylaşabilirsin. pet colorado nokta com.
Ebru Hocam,
Biraz hızlı. Efendim?
bizim dersimiz bitiyor. Emir Emre ve Aybüke arkadaşlarına e, hoşça kalın demek istiyor.
Tamam. Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Hocam,
Müsaadenizle.
Tamam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, bizim de biraz hızlanmamız lazım. Eğer koparsak tekrar bağlanmamız gerekiyor.
şimdi buradan Pet Colorado Sims'e giriyoruz.
Burayı konuşmuyorum.
Tamam. Pet Colorado nokta sims'e girdik.
Görüşürüz.
Hı hı.
Hocam biraz internet yavaş da.
Tamam. Burada simülasyonlar vardı hatırlarsınız. Simülasyonları gösterecek. Eren size birini gösterecek yani ama bu açmayacak gibi biraz. Eren, istersen sen bağlantıyı durdur paylaşımını. Telefondan olmuyor gibi. Ben bilgisayardan göstereyim hızlıca. Sen anlat. Paylaşımı durdur de. Tamam. Şimdi ben ekrandan e, hemen Pet Colorado'yu size göstereceğim. Eren de anlatsın bize. Biraz kasıyor haliyle Zoom'da. Evet. Evet. Ne o? Hı. Evet. Girdik uygulamaya. Sonra ne yapıyoruz Eren?
Hocam buradan şimdi uygulamanın sitesine giriyoruz. Sonra orada fizik, matematik, biyoloji falan oralar var.
Hı hı.
Orada biyoloji kısmına giriyoruz. Bir tavşanla kurt oyunu var.
Evet, biz onu seçtik. Şu an bu açmıyor, kusura bakmayın.
Evet.
Yani biraz kastığı için bunu paylaşamayacağız. Pet Colorado'da simülasyonlar var çocuklar. Bir dakika, paylaşımı durdur diyorum. Simülasyonlardan e, istediğiniz simülasyonu izleyebiliyorsunuz. Bizim sınıfta oynadığımız, yaptığımız neydi, uyguladığımız? Yani onu anlatabilirsin. Nasıl bir simülasyondu?
Hocam şimdi böyle tavşanlar falan neslini arttırabiliyorsun.
Hı.
Kurtları falan arttırabiliyorsunuz hocam.
Hı hı.
Mesela beyaz tavşanlar var. Onlardan böyle arttıra arttıra mesela turuncu tavşanları, farklı renkli tavşanları edebiliyorsun.
Mutasyon uyguluyorduk değil mi?
Kurtları arttırınca da tav evet. Kurtları arttırınca da tavşanların şeyi bitiyor. Yani nesli tükeniyor.
Aslında bu fen matematiğe daha uygun ama bizim konumuzda geçtiği için biyolojiyle ilgili, yani e, mutasyonla ilgili bir şey. E, onlarla birlikte mutasyonla ilgili bir e, simülasyona bakmıştık.
Evet.
Bakarsanız çok güzel oradaki simülasyonlar. Teşekkürler Eren'cim. Biraz daha hızlanacağız. E, Gökçe bize Jeopardy Labs'ı anlatacak. Evet, Gökçe burada mısın? Ya da Elif.
Evet hocam buradayım.
Heh, tamam. Tamamdır. Hadi ekranı paylaşabilirsiniz şu an. Oluyorsa. Evet.
Ee, şimdi biz Jeopardy Labs'i tanıtacağız.
Hı hı.
Ha, ben Elif Sena Altın. Ee,
Ben de Gökçe Aydın.
Merhabalar.
biz bugün Jeopardy Labs'i tanıtacağız.
Hı hı.
İlk Jeopardy Labs oyunlara nasıl girilir bakalım. İlk önce Jeopardy Labs'e girdiğimizde ana sayfada Find the Jeopardy Game'e tıklıyoruz.
O kısmı atlayalım çünkü başka arkadaşlarım da anlatacak, süremiz bitmek üzere. Sen bize birkaç soru yazmayı göster bize diğerinden geriye gelip. Yani oluşturma kısmını göster.
Soru mu yazalım sadece?
Hayır, hayır, geri gel. Aynen soru yazalım sadece. Çünkü e, toplantı sonlanacak.
Tamam.
Bir, bir arkadaşın daha var konu anlatacak.
Tamam, o zaman geri ekrana Jeopardy Labs'e geri basıyoruz.
Hı hı. Tamam.
O zaman soru oluşturmak için de Create a Jeopardy Game'e basıyoruz.
Create.
Tamam.
Burada pasaport istiyor ama buna girmeyeceğiz. Sonrasında böyle kategoriler ve puanlar çıkıyor.
Hı hı.
Mesela ilk kategoriden bir tane soru yapmak istediğimiz zaman buraya kategorinin adını yazıyoruz.
Hı hı.
Sonrasında puan değerine göre e, biz yüz soruluk bir puan, soruluk puanlık bir soru hazırlayacaksak eğer e, buradan görsellere tıklıyoruz. Sonrasında buradan ben eskiden bir tane bir resim şey yapmıştık.
Hı hı.
Buradan dinamometre yazıyoruz.
Hı hı.
Sonrasında e, sonra bunu adresini kopyalaya basıyoruz.
Tamam.
Buraya e, onu yapıştırıyoruz. Insert yaptığımız zaman da resim burada gözüküyor.
Tamam.
E, sonra istediğimiz soruyu buradan yazabiliyoruz. E, mesela e, dinamometrenin bir bölmesi kaç Newton'u göstermektedir diyebiliriz buraya.
Hı hı.
Dinamo Sonu göstermektedir diyelim.
yüz puanlık soru buysa beş yüz puanlık soru ne olacak acaba Sena?
<laughs>
<laughs>
E, sonrasında işte şu tarafa da cevabını yazıyoruz.
Tamam.
Bir bölmesi beş beş N'de diye sorumuzu kaydediyoruz. Sonrasında e, bir tane daha mesela şey yapmak istiyoruz.
Tamam.
Ama bu sefer de e, görselsiz yapmak istiyorsak eğer. Hmm, tamam.
Burada ilk önce sorumuzu yazıyoruz. Mesela bu da kuvvetle ilgiliyse
Hı hı.
dinamometre, gerçi yüz sorudu koysa, yüz puanı koysa daha
Önemli değil. Hızlıca bir tane yapalım. Dediğim gibi toplantı bitmeden e, bir arkadaşını daha dinleyeceğiz.
kuvvet ne ile ölçülür diyoruz.
Hı hı. Tamam.
Sonra buraya da cevap yazalım.
Tamam. Tamam.
Burayı da fen bilimi.
Oradan da fen bilimleri, beşinci sınıf fen bilimleri.
Tamamdır. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Burada şuna dikkat. Visibility'nin e, public yani halka açık olması lazım. Yoksa bu oyunu paylaşamazsınız. Zaten izin de vermiyor değil mi? Sonra ne yapıyoruz?
Evet.
Yukarıdan.
Save and finish.
Hı hı.
Evet.
Bunu Türkçe'ye çevirebilirsiniz yine yukarıdan çocuklar. Sonra bunun linkini kaybetmeyin. Paylaşmazsanız bu kaybolur. Tamam mı? Paylaş, paylaşmanız gerekiyor. Yoksa düzenleyemiyorsunuz, kaybedemiyorsunuz, geri alamıyorsunuz. Ya da şifre yazarsanız girişte o şifreye tekrar girip dönüp düzenleyebiliyorsunuz. Çok teşekkür ederiz Sena ve Gökçe. Son olarak Fatma bize hmm, bulmaca hazırlayacak. Bulmaca hazırlamayı gösterecek. Fatmacığım burada mısın?
Buradayım hocam.
Hı, tamam. Evet. learning apps nokta com. Buradan bulmaca hazırlayacağız.
Ekran paylaşıldı mı?
Hı? Sen şu an gelmedi. Heh, şimdi geliyor. Biraz ağır geliyor. Aynen. Önce giriş yapıyoruz. Zaten Fatma giriş yapmış. Sonra
Evet. Daha, daha önce ben hazırlamıştım bir tane. Oradan uygulama oluştur bölümüne giriyoruz.
hı hı.
Sonra buradan yapmak istediğimiz projeyi seçiyoruz. Ben çengelli bulmaca oluşturmuştum.
Tabii Dinçer Hocam çıkabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hı hı.
Öncelikle bir yönerge hazırlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Yönergeyi hazırladıktan sonra OK'ye tuşlayıp
Hı hı.
buradan yazmak istediğimiz bir saniye pardon.
Oluşturmam lazım. Bu hazır bir tane. Yeni uygulama oluştur diyeceğiz yukarıdan. Hı. Yok orada hemen tepede. Hayır hayır. Hemen tepede. Biraz aşağı in. Bak yeni uygulama. Ha, aynen. Oradan. Şimdi kendimiz oluşturabiliyoruz. Evet.
Buradan açıklama metnine giriş yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
En önceki. Ben soru oluşturmayı göstereyim.
Tamam.
Buraya yazmak istediğimiz soruyu yazıyoruz. Daha sonra cevabını yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Soruyu yazmama gerek var mı?
Bir, bir tane yazalım hızlıca.
Biz müzik dersinde yapmıştık.
Hı hı.
Onu yazayım mı?
Olur. Metin kısmını açman lazım. O yazdığın kısmı cevap. Yukarıda metni yazacağız soruya. Değil mi? Evet, tamam. Bir tane soru yaz yeterli. Hatırladın mı? Yardımcı olayım bir tane soru.
Yazılmıyor galiba, denedim ama.
Tamam. Neyse buraya soruyu yazıyoruz. Alt tarafına da çözüm kümesinin cevabını.
Cevabını
Evet, şeyden dolayı şu an e, bitmek üzere. Kapanırsa aniden çocuklar, e, çok teşekkür ederim katıldığınız için. Çünkü bitmek üzere. Aşağı doğru inelim, orayı gösterelim. Başka öğeler ilave etten ilave edebiliyoruz. En alta inelim. En sonunda da kaydet dememiz gerekiyor buraya. E, geri gelip yaptık, yaptığını gösterebilme şansın var mı bize?
göstereyim.
Tamam. Aynen. Yaptıklarından, malzemelerinden yaptığına birkaç tanesine baksak yeterli olur. İstediğiniz kadar sonsuz birçok uygulaması da var bu arada. Biz bunu seçtik ama mesela seç birini. En son altta link çıkıyor çocuklar. Yine halka açık olması gerekiyor. O linki paylaşırsanız Türk Klasik Batı Müziği Piyanisti ve Bestecisi. Ben bunu yaparken çok zorlandım bu arada. Var mı bilen? Fatma biliyor. Fatma söyle yaz hadi.
Yazayım.
Fazıl Say. Tamam. Bu şekilde yaza yaza en alta iner misin? Çözüm kümesi kısmına yazarsan en alta in. Yukarıdan alta inmen lazım. Yani imleçten aynen.
Alttaki çözüm kümesini görmek için. Hı. En altta çözüm kümesi eklerseniz yaparken en altta bu çıkıyor. Yani yukarıdakilerle bir şifre oluşturuyor. Öyle diyeyim. Çözüm kümesi ekle yazarsanız, yazmazsanız oluşturmuyor. Evet, ekranı sonlandırabiliriz. Paylaşmayı bırakabiliriz. Evet, çok teşekkür ederim çocuklar. Hepinize, velilerimize, pardon öğretmenlerimize ve öğrencilerimize. Umarım yararlı bir proje oluyordur. Son olarak e, Quiver ve WebQR e, uygulamalarını sınıfta kullanacaksınız Mayıs ayında ve projemiz bitecek. Öğretmenleriniz yakında sizlere görev vermeye başlar. Toplantımız bitmek üzere, sonlandıralım Fatmacığım. Müsait olanlar ekranlarını açsınlar. Bir ekran görüntüsü alalım hep birlikte. Sonra bitireceğiz. Ekran görüntüsünü kapat, şey, kapatabilir misin Fatma? Ekran paylaşımını sonlandır demen lazım. Bakalım ben yapabiliyor muyum? Evet, paylaşımını durdur dedim. Aynen. Açabilenler, müsait olanlar kameralarını açsınlar. Son birkaç fotoğraf alacağım. Sonlandıracağız. Evet, umarım yararlı olmuştur sizler için. Daha sonra bu toplantıyı dinleyebilirsiniz bu arada kaydettiğimiz için. En azından sizin yapmadıklarınızı böylece yapabilirsiniz. Evet.
Hocam,
Efendim?
ben giriyorum ama beni tekrar atıyor.
Tamam, yapacak bir şey yok. Zaten sonlandırmak üzereyiz Rana. Kaydetmiştik. E, paylaşırız sizlerle, öğretmenlerinizle de dinlersiniz, olur mu? Teşekkür ediyorum tekrar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.